Kumarın ne kadar pis bir şey olduğunu, Cenab-ı Hakk'ın da niçin şeytan işi bir pisliktir dediğini anlamak için müthiş bir örnek. Sosyal medyada geçen günlerde önümüze düştü. Bir baba, daha doğrusu baba olmak isteyen bir adam, eşiyle beraber tüp bebek tedavisi için para biriktirmeye başlamışlar. Ama sonra ne olmuş? Ben bu mesajı okuyayım. Tüp bebek için yüz kırk bin lira lazımdı. Elimde doksan beş bin umut vardı. Dün gece Fenerbahçe Galatasaray maçına geleceğimi yatırdım. Maç bitti. Param gitti. Babalık hayalimde. Eşim sabah sordu, parayı yatırıyoruz değil mi? Ben sustum. Çünkü çoktan doğmadan bir çocuğu kaybetmiştik. Sırf ben kumara inandım diye. Delirmek üzereyim, aklımı oynatacağım. Karım yıkılacak, yaşamak bana haram demiş. Aslında yaşamak ona haram değildi. Aslında haram olan şey kumardı ama o kumarı tercih etti. Peki şimdi bu aileye ne olacak? Bir maç yüzünden dağılan bir aile. Yani sonuçlarında tahmin edebileceğimiz şeyler olacak. Niye? Cenab-ı Hak bu şeytan işi bir pisliktir dedi ve biz dinlemedik.